Merhaba, ben öğrenci Ebe İzel Karaer. Gebelikte yaşanan bulantılar özellikle ilk üç ayda ve çoğunlukla sabahları uyanınca başlayan tüm gün sürebilen bir problemdir. Gebelikte bulantı yaşamamızın sebebi gebelik dolayısıyla değişen ve yüksek bazı hormonlar sindirim sistemimizde ve metabolizmamızdaki değişikliklerdir. Bu süreçte yaşanan bulantı normaldir. Endişelendirme gerektirmez. Bulantı ve kusmalara genellikle çoğul gebeliklerde, genetik ve geçmiş gebelik öyküsü olan hastalarımızda ve migren hastalarımızda daha sık karşılaşmaktayız. Yalnız bu hastalıkların yanında veya çoğul gebeliği genetiğinde veya geçmiş gebelik öyküsünde mide bulantısı ve kusma olmamasına rağmen normal gebeliklerde de bu durumla karşılaşmaktayız. Ve çoğunuzun merak ettiği, bize en çok sorulan sorulardan biri olan bebeğime bir şey olur mu? Gebeliğimde bebek üzerinde bir sorun yaşar mıyım? Sorularına değinecek olursak, yapılan çalışmalarda mide bulantısının, kusmanın bebek üzerinde herhangi bir etkisi henüz görülmemiştir. Endişelenmenizi gerektirmez. Peki ne yaparak bu bulantıyı azaltabiliriz? Ne yapmalıyız? İlk olarak bulunduğumuz odayı sık sık havalandırmalıyız ve bize kötü gelen kötü kokulardan olabildiğince uzak durmalıyız. Yağlı yiyeceklerden, çay, kahve ve asitli içecek tüketiminden uzak durmalıyız. Bunun yanında sabah bulantıları için başucumuza tuzlu kraker veya galeta tarzı yiyecekler bulundurabiliriz. Bunun yanında düzenli uyku, bunun yanında düzenli yeme içme, daha çok açık hava yürüyüşleri de bulantımıza çok çok iyi gelecektir. Peki son olarak son sorumuza geliyoruz. Hangi durumlarda, hangi koşullarda en yakın sağlık kuruluşuna gitmeliyiz? Yani hekimimize görünmeliyiz. İlk olarak ilk üç aydan fazla süren şiddetli bulantılarda, günden, günde bir seferden fazla kusma durumlarında, kilo kaybında, yeme güçlüğü, iştah kaybı, bunun yanında idrara çıkışta azalma durumunda mutlaka en yakın e, sağlık kuruluşuna e, gitmeliyiz ve e, bunun için de gerekli tedavi için kontrol altına alınmalıyız.